Konya'da düzenlenen Türkiye Görme Engelliler Büyükler Atletizm Şampiyonası'nda Adıyaman'ı temsil eden sporcular önemli başarılara imza attı. Adıyamanlı sporculardan Kader Güvenç, 1500 ve 400 metre kategorilerinde Türkiye şampiyonu olurken Mustafa Yılmaz cirit atma branşında Türkiye üçüncüsü olarak bronz madalya kazandı. Adıyaman Gençlik ve Spor İl Müdürü Fikret Keleş, altın ve bronz madalya kazanan sporcular ve antrenörlerini makamında kabul etti. Sporcuların azmi ve disiplini çalışmalarıyla başarıya ulaştıklarını vurgulayan Müdür Keleş, emek veren her sporcu bu çabalarının karşılığını mutlaka madalyayla alıyor. Gençlerimizin ve öğrencilerimizin hangi branşta olursa olsun spor yapmalarını destekliyoruz. Sporcularımızın başarıları, ilimize de kazandırılan altın madalyalar bizleri son derece mutlu ediyor. Başarılarıyla bizleri gururlandıran atletlerimize ve onları yetiştiren antrenörlerimize teşekkür ediyorum diye konuştu.